Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere son derece mükemmel kullanışlı, dayanıklı, sağlam, kırılmaya karşı yüksek direnç gösteren bir kahvaltı tabağının tanıtımını yapıyorum. Bu kahvaltı tabağı tabldot ortamlarında, öğrenci yurtlarında, zaman zaman kreşlerde, restoranlarda kullanılan bir üründür. Ölçüler hakkında öncelikle ön bilgi vermek istiyorum. Sağdan sola genişlik ölçüsü. 33 santimetre diyebiliriz. 32,5-33 santimetre. Sağdan sola genişlik. Derinlik ölçüsü 25,5 santimetre. 26 santimetre değil. Evet, bu ürünle ilgili birkaç kırılmazlık deneyi yapalım arkadaşlar. Birkaç sefer yukarıdan aşağı attığımızda bizim yerlerimiz böyle seramik. O seramiğin üzerine attığımızda kolayca kırılmıyor. Hatta bu tip ürünleri pek çok ortamlarda, piyasalarda kırılmaz melamin olarak satıyorlar. Yani biz de bunu kırılmaz melamin kategorisinde satıyoruz ama mağazamızda hani çok üzerinden araba geçse kırılabilir. Yani üzerine basarak söylemekte yarar var. Fakat darbelere dayanıklı. Birkaç sefer attık, düştü, kırılmadı. Porselen olsaydı şimdiye kadar tuz buz olmuştu. Paramparça olmuştu. Bu ürün eğer metal olsaydı, bu ürünün muadili olan metal ürünler de var. Bu tip düşmelerde ortalığı ayağa kaldırır. Çok ses yapar metaller. Şangur şungur sesler yapar. Bu ürün tabi daha sağlam, daha tok, daha hijyenik bir ürün arkadaşlar. Hani paslanmayacak, uzun yıllar kullanılabilecek. Herhangi bir şekilde erozyona maruz kalmayacak. İşte bunun 1, 2, 3, 4, 5 tane gözü var görüyorsunuz burada. Buralara zeytin konabiliyor. Yani 8-10 tane zeytin konabilir. Reçel konabilir. Bunun yanı sıra neler konabilir buraya? İşte tereyağı konabilir, peynir, <clears throat> bal konabilir, tereyağı konabilir. Farklı kahvaltı 1, 2, 3, 4, 5 tane kahvaltı konabilir. Buraya da bu bölüme de işte sütünüzü, suyunuzu, çayınızı, kahvenizi, ekmeğinizi falan koyabilirsiniz. Yani dünyanın pek çok yöresinde bu ürün kullanılıyor. Türkiye'de de firmamız tarafından üretilmekte, tanıtılmakta ve pek çok platformlarda başarıyla sergilenmektedir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizleri daha yakından takip etmek için ücretsiz abone olmanızı önemli rica ediyoruz. Arzu ederseniz sağ alt köşedeki bildirim ziline dokunursanız sizlere tanıtım videolarımızı anında ve günlük olarak gösterebilme imkanımız da olabilir. Saygılar ve selamlar.